Herkese merhaba. Viral olan telefon çantasından yapalım bugün birlikte. Şu görselde gördüğünüz uzun versiyonu, biz bunun kısa versiyonunu yapacağız. Bunu ben polyester makrome iple yaptım. Yaklaşık iki yüz gram, yani iki yüz gramdan çok az bir şey arttı. üç numara tığ kullandım. Ben bunu yüz on zincirle yaptım. altmış yedi santim civarında. Genişliğini de telefonuma göre ayarladım. Şimdi kısa versiyonunu birlikte örelim. Kısa versiyonunu bu turuncu iple yapmak istiyorum. Akrilik bu ip. Şöyle üç milimde tığım var. Hazırsanız başlayalım. Ben yetmiş altı zincir çekeceğim. Önce kilit yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört. Çok sıkı olmayacak, çok gevşek de olmayacak. beş, altı, yedi, yetmiş altı zincir çekerek öreceğim. Ama ben şimdi gö- göstermek için kısa bir parça ördüm. Şu ilkini atlayacağım. İkincisinin içine batacağım. Bir sık iğne yapacağım ve sırasıyla her bir zincirin içine bir tane sık iğne örerek şöyle yavaş yavaş göstereyim ki iyice anlaşılsın. yetmiş beş tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde. Aslında benim ipim iki buçuk no tığ için uygun ama on numarada tığım olmadığı için üç no'yu kullanıyorum. Şu anda üç milim tığ kullanıyorum. Zaten sıkı örüyorum ben biraz tığda. Onun için bu şekilde her birine bir sık iğne dolduracağım. Son sık iğnemi de yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçmek için örgümü çeviriyorum. Şöyle üst tarafına bakınca görünüyor galiba. Evet. Şu başak şeklinde birinciyi atlayacağım, onu zincir çekmiştim ben zaten. Hemen ilk sık iğnenin tepesine ve arka ilmeğinden alarak iki ilmek var. Düz ördüğümüzde ikisini birden alıyoruz. Biz şu anda sadece arka ilmekten, yani B L O dediğimiz blue back, arka lobdan örmeye Devam ediyorum. Sadece arka ilmeğini alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Arka ilmeği alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Arka ilmeği alıyorum ve sık iğnelere devam ediyorum aynı şekilde. İkinci sıramın son ilmeğini ördüm. Yine bir zincirle üst sıraya geçiyorum ve örgümü çeviriyorum. Gördüğünüz gibi şu bir zinciri tabii ki yan da kullanacağım. Onun için ona batmıyorum. Hemen ilk sık iğnemin tepesine arka lobdan devam ediyorum. Bütün model bundan ibaret. Her bir ilmeğimin arka lobuna sık iğne öreceğim. Sıramın sonunda bir ilmek zincir çekeceğim. Döneceğim ve her sık iğnenin arka lobuna batacağım ve bir sık iğne ile dolduracağım. Görüntüsü şöyle lastik gibi bir görüntüsü olacak. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Bütün model bundan ibaret. Şöyle yine sıramın son ilmeğini yaptım ve bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Arka ilmeğe batıyorum ve bir tane yine sık iğne yapıyorum. Bütün modelimin hepsi bundan ibaret. Şimdi bu kadar ördüm ben. yetmiş beş tane ilmek. Kaç sıra ördük? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane. Şöyle yakından göstereyim. Tırtıkları var sanki. Bunları saydım on bir tane. Telefonumuzun genişliği kadar olmalı. Şimdi ölçelim de. kırk üç santim. Genişliği ise sekiz santim ama esniyor. Şimdi çantamın bu kısmına telefon koyuyorum gördüğünüz gibi. Şurası ayrılıyor. Burası kola takılan yer. Bu uzun versiyonu. Şuraya telefonumu koymam gerekiyor. Onun için e, ipimin olduğu yerden telefonuma ölçerek bir miktar öreceğim. Benim telefonumla şu anda çekim yaptığım için ölçemedim. yirmi altı ilmek yaptım şu anda, sık iğne yaptım yirmi altı tane. Gördüğünüz gibi aynı modelden. Bundan sonra artık şu kısmı yapmam gerekiyor. Burada buraya kaç tane sık iğnem varsa o kadar zincir çekeceğim. Şu yukarıdan beş tane veya dört tane bırakacağım.
Şimdi buradan saydım kırk altı ilmek. Bu da demek ki kırk altı tane zincir çekeceğim bu arada. bir, iki, üç. Zincirlerimi çektim. Ne çok e, sıktım ne de gevşek bıraktım. Çünkü e, burayla aynı olması gerekiyor esnekliğinin. Şimdi son beş sık iğneyi tekrar öreceğiz. Biz şu boşluğu yapıyoruz şu anda. Onun için şu zinciri çektim. Başlangıçta telefonum kadar olan kısmı ördüm ölçerek. Buradan da zincirlerimi ölçtüm. bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yapmak istiyorum ya. Sondan beş tanesine, yani biz şu anda kırk altıncı ilmeğin içine öreceğiz. Bir sık iğne tabii ki yine arka lobdan sık iğne ile dolduruyoruz. Arka lobdan sık iğne yapıyoruz. Arka lobdan sık iğne yapıyoruz ve son sık iğnemin tepesine de arka lobdan sık iğne yaptım. Bir zincir çektim ve gördüğünüz gibi şu olayı yapmış olduk. Bu kısmını da bu şekilde. Bu biraz uzun olduğu için sığmıyor kadraja. Bir zincir çektim ve dönüyorum. Bir de diğer sırayı yapacağım. Buradaki beş tane ilmeğimin içine bu bir, tabii ki arka lobuna yine bu iki, tam ortasından batarak bu üç, bu dört ve beşinci sık iğnemin arka lobuna beş tane sık iğne yaptım. Bundan sonra da her bir zincir boşluğuna bir tane sık iğne yapacağız. Kaç tane zincirimiz varsa, eğer daha uzun yapmak istiyorsanız daha fazla sayıda yapmanız gerekiyor. Bunu ben yüz on ilmekle yaptım. Şurası beş sık iğne, yüz on zincir çektim. Şura kısa tarafını birleştirmesi yine beş sık iğne. Burayı da yine telefonuma ölçerek yaptım ama biraz uzun, derin olmuş. Şu anda içine koyacak telefonum yok, yoksa gösterirdim. Telefon biraz çok dibine doğru gidiyor. Evet, dediğim gibi her bir zincir boşluğuna bir tane sık iğne yapacağım. Ta ki şuraya kadar. Bundan sonra yine arka lobdan örmeye devam edeceğim.
Gördüğünüz gibi şöyle zincirimizi sıradaki zincir boşluğuna bir tane yapıyoruz. Tabii ki ipler katına ayrılmamalı. Sıradakine yapıyoruz. Siz hangi iple istiyorsanız onunla yapın. Yani pamuklu ip olabilir, elinizde başka bebe yünleri falan olabilir. İsterseniz şöyle polyester makrome iple yapabilirsiniz. Örüp geliyorum. Son zincir boşluğuma da sık iğne yaptım ve şimdi arka lobdan devam ediyorum. Her bir sık iğnemin ortasına batıyorum. Arka lobundan bu şekilde üstünü dolduruyorum ta ki sıra başına kadar. Burası telefonumu koyacağım yer olacak. Evet, sıramın sonuna geldim ve bir tane zincir ile şöyle örgümü çeviriyorum. Tekrar arka yüzden yine şu ilkini atlıyorum, o çektiğim zinciri. Tekrar aynı şekilde sık iğnelerle devam ediyorum. Bu şekilde döne döne öreceğim. Ta ki burası kadar olması gerekiyor. Sayıları, sıra sayıları aynı eşit olmalı. Örüp geliyorum. Ördüm. Bu da benim son sık iğnemdi ve bir zincir ile bitirdim. İpi biraz uzun bırakıp keseceğim. Bir iğne ile dikeceğim. İpi şöyle uzunca bırakıp kestim. Bir iğneye taktım, iğnenin ucuna. Buradaki kadar burada da ördüm. Sıra sayısı on bir. Bu şekilde katlayacağım. Pek tersi düzü fark etmeyen bir model. Siz istediğiniz tarafı kullanın. Şöyle şu şekilde buraya kadar dikeceğim. Aynı sayılarla. İpimi taktığım yere şöyle en başından beri güzelce dikişleri çok belli olmayacak şekilde bir ilmek buradan, bir ilmek buradan alıp dikiyorum. Evet, birazcık yakınlaştırayım. Şöyle az önce bu ilmekten diktik. Şimdi sıradaki ilmek bu. Bir buradan, bir de karşısına denk gelen ilmekten alıyorum ve dikmeye devam ediyorum. Şöyle karşıdan yine üstten geçirerek bir buradan bir karşıdan Şöyle takarak sırayla şurası kadar, buraya kadar dikiyoruz. Bu ilmeği de dikersem eğer, bakın şöyle bir buradan bir de bunun bir kanadından alıyorum ki tekrar eşit bir dilim olsun diye. Eşit oldu şimdi ikisi de. Buraya kadar diktim. Şimdi burayı düğümleyeceğim. Ondan sonra da şurasını dikeceğim bir beş ilmek kadar. Ama ilk önce buraya güzel bir düğüm atıp içe doğru saklamam gerekiyor ipimi. Şöyle bir tane daha düğüm attım ve ipimi içeriye doğru yürütüyorum. İğne ile birlikte şöyle aşağıya doğru yürüttüm ve keseceğim. Burası telefonun gireceği yer. Burası da üst kısım. İpime bir düğüm attım ve şuraya sabitledim. Gördüğünüz gibi bunun da bu kanadından alarak burada olduğu gibi dikmeye devam edeceğim. Bunun da bir kanadından alıyorum. beş ilmek de buradan diktim. İpimi tekrar şuradan da içeri alıyorum. Burası ters tarafı olarak kullanmak istiyorum tabii ki. Şöyle bir yere batırıp düğüm atıyorum. Bu bir. Bu da ikinci düğümüm. Şöyle içeriden rastgele yürütüyorum. Fazlasını kesiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle oldu. Buralarını dikeceğim. Buraları tığla yapmak istiyorum. Bunun için tam orta, ortaya getirdim. Şöyle şu şekilde, dikişi de bu taraftaydı. Katladım ortadan. Tığımı hemen ilk baştan batarak sık iğnelerle birleştireceğim. Bu benim ilk kilit ilmeğim olsun. Sökülmemesi için. Şu ipi de arada yürütüyorum. Şöyle bir sık iğne ile birleştiriyorum. Bir bu taraftan, bir karşı taraftan ikisini birden alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum.
Tekrar battım ikisine birden. Bir sık iğne yapıyorum. Şöyle iyice netleştirelim. İpi arada yürütüyorum. Bir buraya, tam karşısına batıyorum. Çıkartıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Çok gevşek de olmayacak, çok sımsıkı da olmayacak. Örgünüze göre yapın. Bu şekilde buraya kadar dikeceğim. Son sık iğnemi yaptım. Şöyle bir de zincir çektim. Fazla ipi kopardım. İçe doğru kes çekeceğim. Böyle oldu bu ucu. Bu alt ucu diktim. Şimdi de üst kısmı yine bu şekilde üst üste getiriyorum şurasını tam olarak ve şuradan başlıyorum sık iğne ile birleştirmeye. Bunun için tığımı şöyle bir, bir bu taraftan bir bu taraftan olacak şekilde batıyorum. İçinden çıkarıyorum, bir sık iğne yapıyorum. İlk önce tabii ki bir zincir çekip şöyle kilitliyorum. Artık bundan sonra bir benden taraf bir karşıdan batıyorum. İpi de arada yürüterek sık iğnelerle birleştiriyorum bu ucu da, tıpkı aşağıda alt uçta yaptığım gibi sık iğnelerle birleştiriyorum bu şekilde. Fazla ip kestim ve bitirdim. Ve gördüğünüz gibi tamamlandı. Bu renk çok güzel oldu. Oldukça canlı bir renk. Turuncu. Şurası diktiğimiz yer. Gördüğünüz gibi çok da belli olmuyor. Burada öyle. Şöyle telefonumuzu buradan yerleştireceğiz. Tabii ki şu anda benim telefonumla çekim yapıyorum. O yüzden bir parfüm şişesi koyarak gösterebilirim size. Bu şekilde elinizde veyahut da çantanızın üzerine şu şekilde takarak taşıyabilirsiniz. Tabii ki burasını daha uzun yaparsanız bunun gibi esnek olduğu için bu ipler ve daha hafif. Şu biraz daha ağır oldu. Bu polyester ip, dört no ip, beş numara tığ ile örülmesi gerekiyor. Benimki birazcık çok sıkı örmüşüm. Sert olmuş dokusu ama yine de güzel duruyor. Bu uzun olanı. Bu da küçük kısa olanı. Evet. Siz yüz elli dolar verir miydiniz buna? Buna da iki yüz otuz dolar verir miydiniz? Bilmiyorum ama bir yumak ip ile elli gram ip ile yani şunu rahatlıkla örüp kullanabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.